Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu ile Washington'da bir araya geldi. İkili arasındaki ana gündem maddesi İsrail ve Filistin arasındaki barış görüşmeleriydi. Obama, müzakerelerin başarılması için tüm tarafların taviz vermesi gerektiğini söyledi. Netanyahu ise tıkanıklıktan dolayı Filistin tarafını suçladı.
Prevented from enriching uranium. Uh, we vacated cities in Judea and Samaria.
Judea ve Samarya'da şehirleri boşalttık.
We, we left entirely Gaza.
Bütün Gazze'yi bıraktık.
We've not only frozen settlements, we've uprooted entire settlements.
Biz sadece yerleşimleri dondurmadık. Bütün yerleşimlerden çıktık.
We've uh, released hundreds of terrorist prisoners, including dozens of recent launches.
Yüzlerce terörist mahkumu serbest bıraktık. Yani İsrail kendine düşeni yapıyor fakat Filistin tarafının bunu yapmadığını üzülerek söylüyorum.
So Israel has been doing its part, and I regret to say that the Palestinians haven't.
Görüşmede Amerika'nın da karşı çıktığı yeni yerleşim yerlerinin inşası da vardı. Resmi rakamlara göre İsrail iki bin on üçte bir önceki yıla göre Batı Şeria'da iki kat daha fazla yerleşim inşaatına başladı. Gündemdeki diğer konu İran'ın nükleer programıydı. Netanyahu, İran'ın nükleer silah arayışından barışçıl yolla vazgeçirilebilmesinin en fazla İsrail'in yararına olacağını kaydetti.